Herkese günaydınlar, selamlar, mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Tabii mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum ama ah, malum global gelişmelerden dolayı çok da mutlu olmak e, imkanlı değil. Tabii ki bu konudaki görüşlerimi aktarıp da canınızı sıkmayacağım. Çünkü şahsi görüşlerdir e, ve bu işin uzmanı değilim ama her ne olursa olsun işin özeti dünyanın herhangi bir noktasında alakalı ya da alakasız bir savaş oluyorsa ve masum insanlar zarar görüyorsa bu ne yazık ki her bağlamda kötü. Kim olduğu ne olduğu çok da önemli değil. Bir şekilde masumlar zarar görüyor. Dolayısıyla artık huzurlu bir hayat istemek konusunda gerçekten ama gerçekten ısrarcı olmalıyız diye düşünüyorum. Ne kadar işe yarar, ne kadar işe yaramaz bilmiyorum. Umarım her şey çok güzel olur. Umarım en kısa zamanda dünya standart bir yer ve daha huzurlu bir yer haline gelir. İşimize bakalım ve, e, global gelişmelerden bağımsız öncelikle bir ekonomik takvimde bu hafta neler var onlara göz atalım. E, biliyorsunuz her hafta bu takvim üzerinden ufak bir inceleme yapıyoruz. Bu hafta yoğun bir hafta. F O M C ve, e, Fed üyelerinin bolca lakırdısını dinleyeceğiz. Sürekli konuşup bir şeyler söyleyecekler. Herkes görüşlerini bildirecek. Bu hafta böyle geçiyor. Ee, tabii bununla beraber açıklanacak önemli veriler var. Örneğin, e, çarşamba günü açıklanacak bir çekirdek üretici fiyat, fiyat endeksi var. E, ondan sonra ham petrol stokları var yine açıklanacak olan. Bu arada bir, e, toplantı tutanakları var. Fed'den gelecek, e, toplantı tutanakları açıklaması var. Dediğim gibi bütün hafta boyunca, e, F O M C üyelerinin ve Fed üyelerinin, e, konuşmaları var. Bir şeyler söyleyecekler ve söyleyecekleri şeyler genelde piyasayı bir şekilde öyle ya da böyle etkiliyor. F O M C'nin toplantı tutanakları gene, e, neler olacak göreceğiz. Bu toplantı tutanaklarında, e, neler dikkat çekecek bunları göreceğiz hep beraber. E, Türkiye tarafını da ekledim. Türkiye tarafında çok çok büyük bir, e, gelişme yok. Zaten dolar T L endeksinde falan da bakacağız. Oradaki fiyat hareketlerini de göreceğiz. Bu hafta baya baya böyle bir gerilimli bir hafta olacak gibi görünüyor. Trade etmek, e, ziyadesiyle riskliyken bu hafta bir tık daha riskli olabilecek, bilginiz olsun. Dolayısıyla işlemlerde yakın stoplu gitmek ya da anlık olarak işlemleri sürekli kontrol etmek çok iyi olabilir. Çünkü tam siz işlemdeyken anlamsız bir çıkıp bir cümle kurabilir ve, e, enteresan sonuçlar doğurabilir bu. Dolayısıyla lütfen dikkati elden bırakmayalım. Sürekli bunu söylüyorum ama, e, yine de tekrar tekrar söylemekte fayda var. Lütfen dikkati elden bırakmayalım.
Şimdi gelelim e, endekslere, Bitcoin, Ethereum ne durumdayız, altcoin'lerde, alt varlıklarda ne durumdayız vesaire. Bunlara bir göz atalım isterseniz hızlıca ve haftalık analizlerimizi, en azından piyasa analizlerimizi görmüş olalım. Şimdi Bitcoin'de bu dört saatlik grafik, e, bunu bir günlüğe çekelim. Şöyle yakınlaşalım. Şimdi biliyorsunuz, şöyle kısa bir özet geçeyim. E, otuz bir bin beş yüzlerde şu el sıkışan noktayı hedeflemiş ve buraya gelen, e, fiyat hareketiyle buraya ilk tikimizi atmıştık. Tabii ki bu yığılma bölgesinin, yani yirmi altı bin sekiz yüz, e, yığılma bölgesinin geçilmesi aşağıda şu bekleyen adama bir selam vermemizi sağlayabilir nitelikteydi. Şimdilik öyle bir sıkıntı yok. Yığılma bölgesinden, yani ilk, e, hareket planladığımız bölgeden harekete seri bir şekilde daldık ve şu anda, e, bu noktadan gelen güzel bir bounce'un mutluluğundayız aslına bakarsanız. Şöyle yüzde on beşlik bir bounce. Tabii bu piyasaya da altcoin'lere de olumlu yansıdı. Bu arada çok güzel hareketler de yakalandı. Yakalananları da tebrik ediyorum. Burada işlemlerimize güvenme zorunluluğu tekrar devreye giriyor. Şimdi Bitcoin'de size şöyle bir kanal yapısı paylaşmıştım geçtiğimiz hafta. Fiyat buraya geldikten sonra, yani buradan yaptı, yaptığımız yirmi beş binden yaptığımız alımlarla beraber bu kanal hareketini takip ettiğimizi yine bir videoyla ve, e, paylaşımlarla sizlere iletmiştim. Bu kanal içerisindeki hareket devam ediyor. Şimdi, e, şurada bazılarının kafası karışabiliyor. Şunları sileyim. Kuru kalabalık yapmasın. Bununla ilgili geçen bir saatlik bir video, Telegram sohbetinde, e, konuştuğumuz bir saatlik videoyu yine sizlerle paylaştım. İncelemeyen arkadaşlarım inceleyebilirler. Şimdi burada hep kafalar şundan karışıyor. Evet, bu yığılma bölgesine hedef verdik. Altta da bir adam var bekleyen. Önemli olan adamın beklemesi değil, tekrar söylüyorum bunu. Bu yığılma bölgesine ya da bu hedefe giderkenki yol. Biz hedefi bilip yola odaklanıyoruz. Çünkü yolda, e, hedefe ulaşıp ulaşmamamızı sağlayacak engeller var ya da destekler var ya da dirençler var diyebiliriz. Dolayısıyla biz bunları gözetmek zorundayız. Şimdi buradan gelen bounce'la bakın ara yığılmalar çizmişiz. Bunlar günlükte çizdiğimiz yol haritasının içerisinde oluşmuş dört saatlik ya da bir saatlik yığılmalar. Dolayısıyla bakın bu yığılmalar arasında nasıl güzel hareketler izlenebiliyor. Hep şunu söylüyorum size hatırlarsanız. Trendlerle yığılmaların kesiştiği noktalar bizim için çok önemli. Örneğin burası bakın yığılma ve trendin kesiştiği yer, bounce'ın geldiği yeri görüyoruz. Sonra bir üstte yığılma ve trendin kesiştiği yer bakın bounce'un üç defa dört defa bounce'un geldiği yeri görüyoruz. Buralar kendi içerisinde trade hareketlerinde de bize kolaylık sağlar. Şu anda şu trenddeyiz.
Bu trend devam ediyor. Bu küçük zaman dilimi trendi bu arada. Bu trend devam ediyor. Bence önemli bir trend. Bu trend bizi anlık olarak tekrar bir otuz binlere, otuz bir binlere taşıma potansiyeline sahip. Ama öncelikle geçilmesi gereken yer yirmi sekiz bin altı yüz. Bu bizim için çok önemli. yirmi sekiz bin altı yüz geçilirse çok rahatlayacağız. Ama şu trendi takip ederek geçilmesi tercihimizdir. Niye? Çünkü bir sistemle ilerliyor olmak hem bize trade ettirir hem de daha organik, daha sağlam bir yükseliş ya da hareket verir. Bu düşüşler için de geçerli, yükselişler için de geçerli. Dolayısıyla Bitcoin'de bu trendin takibi bizim için önemli. Bu dalgalanmalar, bu trend içi hareketler bu haftaki o az önce konuştuğumuz gelişmelerle doğru orantılı ilerleyebilirler. Çok da şaşırtıcı olmayacaktır. Dolayısıyla biz bu trendi ve bu yığılmaları takip etmek hususunda biraz ısrarcı olabiliriz. En büyük zaman diliminde ise şöyle bir Bitcoin'e bir genişten bakalım. Tabii böyle genişe alınca küçük zaman diliminde yaptığımız işlemler biraz kalabalık görünüyor. Kusura bakmayın, tek tek silip tekrar orayı, e, şey yapamayacağım. Nedir? E, daha net gösteremeyeceğim. Zaten biliyorsunuz küçükten büyüğe doğru gittiğimiz için. Büyük zaman trendinde ise bu yeşil trendi zaten yıllardır takip ediyoruz biliyorsunuz. E, beni tanıyanlar özellikle bu trendi çok iyi biliyorlar. Üzerindeki işlemler bizim geçmiş zamanlı işlemlerimiz ve paylaşımları, videoları, işlemler olmadan önce, yani fiyat düşüşleri ve yükselişleri olmadan önce yaptığımız analizleriyle bir liste halinde mevcut. E, dileyenler bakabilirler. Bu trendi takip etmeye devam ediyoruz. Yeşil trende bir temas çok güzel olacaktır. Tabii bu yatay, hatırlarsanız geçtiğimiz videolarda bunu konuştuk. Bu yatayda olursa benim için çok daha iyi olacak. Yani şu bölgede bir akümüle süreciyle trende temas ve ondan sonra yukarı yönlü hareketin devamı benim olmasını istediğim şey. E, oyun planım bu şekilde. Tabii alta gelecek bir iz düşümü yine beni mutlu eder. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok. Şimdi kapalı olan endekslere bir bakalım isterseniz. Dow Jones'la başlayalım. Zaten bunların grafikleri mevcut biliyorsunuz. Dow Jones, Dow Jones'ta, S and P beş yüzde, Nasdaq'ta bütün grafiklerimiz mevcut. Onlara bir göz atalım. Hatırlarsanız, eee, Dow Jones için bir yükselen trend vardı. Geçtiğimiz haftalarda çizdiğimiz. Bu yükselen trend içerisinde hareket devam ediyordu ve dedik ki bu yükselen trendin değişmesi için öncelikle mutlak surette bu, eee, otuz dört bin beş yüz desteğinin geçilmesi lazım. otuz dört bin beş yüz desteği geçilirse mutlaka ama mutlaka trend değişimi gözlemlemeliyiz ve işlemlerimizi buna göre yapmalıyız. Nitekim bu, bu bölge geçildikten sonra görüyor, gördüğünüz gibi, e, küçümsenemeyecek bir düşüş yaşandı. yüzde altıdan bahsediyoruz burada. yüzde altılık bir düşüş yaşandı ve, e, şu anda birazcık geri çekilme, yani fiyatta bir toparlama mevcut. Burada neye bakacağız artık? Bakın önceki pivot noktalarını birer destek noktası olarak kullanarak bu noktalarda destek ve direnç noktası olarak kullanarak bu noktalarda oluşacak fiyat hareketlerini gözlemleyeceğiz. Eğer trade ediyorsak bakın ne kadar basit ve ne kadar etkili.
Direnç, bir önceki pivot seviyesi şu anda direnç. Ondan önceki pivot seviyesi şu anda destek ve altta bir pivot seviyem daha var. Bakın bu şekilde baktığınızda bile işin ne kadar aslında teknik ve ne kadar basit olduğunu görebilirsiniz. Yaptığım tek şey buradaki pivot seviyelerini işaretlemek oldu ve buradan gelen tepkileri kendiniz otomatik olarak gördünüz. Nasdaq tarafına geçelim. Nasdaq'ta düşen bir trendimiz olduğunu biliyoruz. Bakın bu çok güzel bir şey. Bu çok güzel bir şey. Neden? Şimdi bunu geçtiğimiz videolarda gözlemleyebilirsiniz. Ee, o zaman daha burası oluşmamıştı. Bakın bu çizgiyi görüyorsunuz. Şunları silelim. Size çok daha güzel göstereyim. Videoyu da eski videolardan bulursam yine size atayım. Eski dediğim bizim bu haftalık analiz videoları. Bakın. Şimdi şu yuvarlağı buraya koyduk, tamam mı? Bu geç, dediğim gibi geçtiğimiz haftaki videolarda var. Buraları işaret, bunu işaretledik, bunu işaretledik, bunu işaretledik, bunu işaretledik, bunu işaretledik. Burayı işaretledikten sonra en son burayı işaretledik ve dedik ki bir sonraki bounce'un geleceği potansiyel nokta burası. Niye? Düşen bir trend var değil mi? Bounce nereden geldi? Bakın işaretlediğimiz noktadan geldi. Yüzde kaçlık bir bounce'dan bahsediyoruz burada? Yüzde dörtlük bir bounce'dan bahsediyoruz. Bu düşen bir trend içerisinde bir yükselişin oluşmasının en güzel örneğidir. Bakın bu şekilde devam edecek muhtemelen ve buradan yine geçilmezse bounce gelerek ikinci seviye bu şekilde devam edecek. Yani burası artık önemli nokta bizim on beş bin üç yüz, on beş bin iki yüz seviyesi bizim için önemli Nasdaq'ta. Düşen trendlerin ya da yükselen trendlerin bu şekilde tespiti çok zor değil. Sadece doğru pivotları belirlemek çok önemli. Ama asıl olan dediğim gibi trendi gözlemlemek. Böylece bir sonraki tepe noktasının ya da dip noktasının nerede oluşacağını görmeniz aslında çok da zor değil. Bakınız şöyle daha temiz çizelim size. Neden burasıydı? Hareket ve bir sonraki hareket muhtemelen burada olacak. Bunu da yine beraber gözlemleyebiliriz. S and P beş yüze geçelim. S and P beş yüz bakın. Yine muazzam çalışan bir örnekleme. S and P beş yüzde yine bir önceki videoda ve daha önceki videolarda, haftalık analiz videolarında göreceğiniz hareket. Burada dikkat etmemiz gereken noktanın dört bin üç yüz seviyesi olduğunu söylemiştik. dört bin üç yüz seviyesi geçildi. dört bin üç yüz seviyesi geçildikten sonra düşüş, bir pullback hareketi ve muhtemelen bu düşüş devam edebilir. Bu sadece dediğim gibi hedefi belirlemek, yol bizim için önemli. Eğer tekrar bu bölge üzerine çıkarsa fiyat, bunu iptal edip yeni bir trend belirleme yoluna gidebiliriz. Dolayısıyla burada çok çok önemli olan şey bizim trendleri gözlemliyor olmamız. Doğru trend belirlemek, doğru fiyat yönünü belirlemek için yapılması gereken en önemli şeydir.
S and P beş yüz, Nasdaq ve Dow Jones için muhteşem giden analiz süreçleri var. Bunları, e, her ne kadar örneklesek de çok fazla ilgi çekmiyor. O yüzden çok üzerine düşmeye gerek yok bence ama yine de, e, gözlemlemeye çalışacağım. BIST tarafına bakalım. BIST yüz, bakınız bizim, e, dört bin üç yüz seviyelerinden sekiz bin üç yüz seviyelerine giden yolculuğumuz devam ediyor. Ve bu bölgenin geçilmesi potansiyelinin yüksek olduğunu konuşmuştuk. Ama bizim için önemli olan seviye hatırlarsanız sekiz bin üç yüzdü. sekiz bin üç yüzde dikkatli olmamız gerektiğini defalarca konuştuk. Nitekim buradan yüzde onluk bir düzeltme geldi. yüzde onluk düzeltmenin ardından bakın çizgiyi görüyoruz. Bounce'un nereden geldiğini görüyoruz. yüzde onluk düzeltmenin ardından potansiyel düzeltme noktasından tekrar fiyatın yukarı yönlü, endeksin yukarı yönlü gittiğini görebilirsiniz. yüzde on ikilik bir artışla şu anda endeks yönünü korumaya devam ediyor. Muhtemelen bu destek seviyesiyle beraber endekste bir yükseliş görmeye devam edeceğiz. Önemli olan seviye şu anda sekiz bin dört yüz seviyesi. Buyurunuz D X Y'ye bakalım. D X Y yükselmeye devam ediyor. Ee, burada bizim yığılma bölgemizin geçilmesini biliyorsunuz önemli, önemli bekliyorduk. Yığılma bölgesi geçildi. Şimdi üst direnç bölgesinden gelen tepkiyle aynı yığılma bölgesi bir destek niteliği taşıyor. Bu grafiği bu şekilde takip etmeye devam ediyorum. Şu geçmişi temizleyebiliriz burada. Neden? Çünkü artık bu trend bitti. Şöyle bir şey yok. Bu trendin içerisine geri döner mi fiyat? Öyle bir şey yok bu arada, bilginiz olsun. Eski bir trend eski bir trendtir ve fiyatın tekrar o trend içerisine dönmesi diye bir şey söz konusu değildir. Yeni bir trend oluşturabilir. Bu yükselen trendten düşüşü düşen trende dönebilir ya da düşen trendten yükselen trende dönebilir. Yeni bir trend oluşabilir ama eski trendin içerisine fiyatın geri dönmesi diye bir şey söz konusu değildir. Bilginiz olsun. Buyurunuz dolar grafiğimize bakalım. Dolar grafiğimiz, e, yani burada tabii takdir sizlerin ama, e, hatırlarsanız geçtiğimiz, e, aylarda diyelim, geçtiğimiz aylarda bir Merkez Bankası kararıyla sert bir düşüş yaşanmıştı ve o gün, e, fiyatın tekrar geri yerine gelmesinin ne kadar süreceğini konuşmuştuk ve ben maksimum bir hafta demiştim. Bir hafta geçmeden zaten fiyat yerine geldi. Şimdi mevcutu da geçti. Artık, artık bundan sonrası Allah kerim diyelim. Yani sonumuz hayır olsun. Ee, herhalde yıl sonuna kadar bir yirmi dokuz otuz, e, seviyelerini göreceğiz gibi görünüyor. Burada yapacak hiçbir şey yok. Ne yazık ki, e, bu bize birazcık yıpratacak ama, e, dediğim gibi dolar kazanmaya çalışmak zorundayız. Neyse ki kripto var.
Altın, hatırlarsanız altın grafiğimiz de mevcut. Şu anda altın e, böyle ekonomik, yani daha doğrusu global kaos süreçlerinde işte savaşlar, e, kötü olaylar vesaire, altın hep güvenli liman olarak görülmüştür. Dolayısıyla e, şu içinde bulunduğumuz dönemde altının bir düşen trende girebileceği ihtimalini çok açıkçası ben düşünmüyorum. E, bu büyük bir patlamanın hazırlığı olma ihtimalini taşıyor. Yani nedendir e, bilmiyorum ama altında çok ciddi bir yükseliş görebiliriz dediğim gibi. Yani e, çünkü global kaos ortada. Bu tarz zamanlarda dediğim gibi altın güvenli liman olarak görüldüğü için yıllardır e, altın fiyatını etkileyecektir diye düşünüyorum. Kaldı ki her şeyden bağımsız teknik tarafta zaten e, hatırlarsanız bunu yine anlatmıştım size. Bir yığılma bölgesi mevcut. Bu yığılma bölgesi yeşil alan, yani şu bin altı yüz kırk sekiz ile bin altı yüz yirmi arasında bir, bin altı yüz kırk sekiz ile bin beş yüz doksan bir arasında bir. Yani şu büyük zaman yığılması, yani yüzde üçlük alan, çok da büyük bir yüzde olmamakla beraber yüzde üçlük alanda küçük zaman içerisinde bir yığılma daha vardı. Bunu da size sarıyla göstermiştim. Bu yığılma bölgesinin içerisindeki hareketi zaten çok da anlatmaya gerek yok. Tepki güzel. Şu anda fiyat eski olduğu yerde yüzde üçlük bir yükseliş var. Muhtemelen de bu yükseliş devam edecektir diye düşünüyorum. Endeksler, Bitcoin, dolar ve altında durum bu şekilde. Peki e, varlıklarda, yani bizim kripto varlıklarda durum ne? AVAX geçtiğimiz haftalarda büyük bir hype yaşadı biliyorsunuz. Niye? Bir sosyal medya platformu e, burada ekosistemi sırtladı. AVAX ekosistemini sırtladı ve güzel bir yükseliş dalgasına sebebiyet verdi. Ama bunu şöyle konuştuk hatırlarsanız. E, bu arada bizim trendi hatırlıyorsunuz. Bakın burada sizlerle defalarca paylaşmıştım. Şu eski grafik. Bakın daha taburalardayken paylaştık ve aynı az önce endekste anlattığım gibi e, trendin içerisinde bir sonraki temas noktasını çok çok önceden belirledik. Bununla birlikte o temas noktasından yüzde otuzluk bir hareket geldi. Niye? Zaten çok basit matematik. Zaten trendin içerisinde hareket etmesi beklentimizdi. Ama burada e, o sosyal medya platformunun da getirdiği hareketlilik de birazcık daha hızlı oldu. Güzel bir karlılık verdi ama e, yine Telegram'da ve diğer platformlarda bahsettiğim gibi bir sadece bir proje ekosistemi kurtarmaz ya da batırmaz. E, ama bence orada çok büyük hatalar var. Yine kendi şahsi görüşümü sizlerle paylaşmıştım. Sadece Web üç sosyal medya e, hype'ını yakalamak için yapılmış çok büyük eksikleri olan, daha audit'i bile olmayan bir projeydi. Kaldı ki Avalanche ağının projelerden e, öncelikle audit talep ettiğini geçmiş tecrübelerimizden biliyoruz. Ama e, daha audit'i bile olmadan bir projenin bu kadar hype'lanması hiç doğru değildi bence. Ben de görüşüm bu şekilde. Çok eksikleri olan, sadece <clears throat> anlık vurkaç yapılabilecek bir proje olduğunu söylemiştim. E, nitekim öyle de oldu. E, sonuçta dönemsel olarak rüzgarı yakalamak eğilimiyle yapılmış bir projeydi ve e, misyonunu tamamladı. Umarım ileride iyi olur. Tabii bunu göreceğiz. Şimdi Ethereum'a bir göz atalım hızlıca. Çünkü e, Ethereum tarafında biliyorsunuz e, çok ciddi bir takibimiz söz konusu. Bakın işaretlediğimiz bölge, bu işaretler de üstünde duruyor. Kaldırmıyorum, kaldırmamışım. Bakmıyorum çünkü sizden sonra. Niye bakmıyorum? Zaten grafikleri ezbere biliyorum. Öyle söyleyeyim. İşaretlediğimiz bölgede hayat devam ediyor. Şu anda çok kritik bir noktadayız. Buradan güzel bir bounce daha bizi e, tatlı noktalara taşıyabilir. Burada güzel bir potansiyel görüyorum ama bunu konuşmak için çok erken. Biz yapıya odaklanalım. Umarım bu yapı erken breakout vermez ve e, bu breakout dediğim gibi bir hareket daha olduktan sonra gelir. Biliyorsunuz bunu konuşmuştuk. Şöyle ki hani buradan e, belki bu yığılma bölgesi geçilirse yukarı yönlü hareket devam edebilir demiştik ama böyle ve böyle gitmeyi potansiyel olarak barındıran bir hareketi var Ethereum'un. Bunu defalarca konuştuk. İstediğimiz şey bu yığılmanın geçilmesi. Bu yığılma geçilirse, çünkü burada iki potansiyel hareket var. E, hangisinin oluşacağını henüz bilmiyoruz. Bu bu şekilde de olabilir, bu şekilde de olabilir. Bunu bir sonraki oluşacak pivot gösterecek. Burada dikkat edeceğimiz şey ne? İki yığılma. Biz bunlara odaklanacağız. Formasyonel yapıyı ikinci planda, hatta üçüncü planda tutacağız. Bakın işareti buraya koymuşuz. Bu yapının hedefi burası. Normalde burası. Ama bu noktada oluşacak pivot olanın çehresini tamamen değiştirip tam tersi bir hedef verebilir. Dolayısıyla bizim için önemli olan hangi yığılmanın önce geçileceği. Biz buna dikkat edeceğiz. Ethereum'da durum bu. Hangi yığılma önce geçilecek? Aşağı doğru bu yığılma geçilirse geçmiş olsun. Yukarı doğru hareket gelip de bu yığılmayı geçersek ne mutlu bize. Ethereum'da durum bundan ibaret. Bence gayet yeterli ve detaylı bir analizdi. Ne konuştuk? Bitcoin konuştuk, Ethereum konuştuk, altın, dolar, endeksleri konuştuk ve bu hafta oluşacak gelişmeleri konuştuk. Yoğun bir hafta, hareketli bir hafta. Umarım her şey gönlümüzce olur. Lütfen ama lütfen temkinli hareket etmeyi ihmal etmeyin ve dış söylemlere kulak asmayın. Rüzgarı sırtınıza alın ve güvenli hareket edin. Kendinize dikkat edin. Seviliyorsunuz.